İmparator cariyesiyle beraberken rahatsız edildiği için çok öfkelenir. Cariye Leyan'a 3 ay maaş kesme ve eş, Shu'ya ise saray kurallarını 3 kez yazma cezası verir. Cariye Yun imparatorun yanına gelir ve eş, Shu'nun sadece yanlış anlaşılma sebebiyle geldiğini söyler. İmparator, Cariye Yun'un asıl eşe kızgın olmamasına, şikayet etmemesine hem çok şaşırır hem de çok memnun olur. Kızın çok masum olduğunu düşünür ve onu koruma sözü verir. İmparatorla kaldıkları yerden devam ederler. Kız içinden balık yemi yuttu diye geçirir. Eş Shu, ablasıyla birlik olmakla kendisini kasıtlı olarak gözden düşürmek için oyun oynamakla suçladığı Leyan'a bu hayatında da işkence eder. Hatta Yun ve imparatorun geceyi devam ettirdiğini duyunca öfkeden çılgına döner. Öfkesini cariye kardeşten çıkarır. Leyan işkencenin hıncıyla ablasının odasına dalar, Yun ise ona bir tokat atar, onun ne kadar aptal olduğunu söyler. Ben aldatmayla suçlanırsam, Marki konağı temizlenir, senin soyadın benimle aynı değil mi? Sen nasıl imparatorla beraber olabilirsin o zaman diye sorar. Leyan abartıyorsun deyince abartıyor. Muyum, senin gerçekten bir beynin yok der. Mantıklı görünüyor. Ama önceki yaşamda ben soğuk. Saraydayken o nasıl imparatoriçe oldu o zaman diye düşünür ve ablasına bağırarak çıkar. Saray hadımı kıza imparatorun hazinesinden özel bir mücevher getirir, kızın ağzını arar. Kral onun gerçekten masum olup olmadığını deniyordur. Eski hayatında imparatorun sevdiğinde, göklere çıkarıp sıkıldığında eski bir eşya gibi atmasını hatırlar. Ani ölümü olmasa Yun'u imparatoriçelikten bile alacaktır. Yun bu hayatında daha sakin, temkinli ve akıllıca davranacaktır. Bu hayatta piyon olmayacağım der. Son derece erdemli, iyi kalpli ve kırılgan bir görüntü oluşturur. İmparator onun saf ve iyi kalpli olduğuna inanır, ona hediyeler gönderir. Kız memnuniyetle kabul eder derken imparatorun bayıldığı haberi gelir. Kız telaşla imparatoru görmeye gider. Kralın teşhisi zehirlenmedir. Kıskanç eş şu kıza bir tokat atar. Kral tüm geceyi seninle geçirdi diye suçu kıza atacaktır. Kız ağlayarak cariye değil. Gerçekten öyle değil. Nasıl cesaret edebilirim ki? Der kendisini savunmaya çalışır.